8. sorumuzda nükleotitlerin üzerinde adenin, guanin, sitozin, timin olmak üzere 4 tane organik baz olduğunu ve bir tane DNA zincirinin karşılıklı kendisini birinci eşlemesini ve ikinci eşlemesini göstermiş bize. Sadece bu DNA eşlemesi olayı incelendiğinde aşağıdaki yorumlardan hangisini tespit edemeyiz diye soruyor. DNA zincirleri önce açılmış sonra farklı zincirler ile bir araya gelmiştir. Yani yeni oluşan zincirlerle bir araya gelmiştir. Bu yoruma buradan ulaşabiliyoruz. B şıkkında adenin bazı karşısına timin bazı gelirken guanin karşısına sitozin gelmiştir. Hepsinde sağlıklı bir şekilde bu eşleşmeler gerçekleşiyor. Hepsinde bunu görüyoruz. Bu yüzden B de doğru. C'ye baktığımızda birinci zincir ile üçüncü zincir. Birinci zincir, üçüncü zincir. Üzerindeki nükleotit dizilimleri birbirlerinden farklıdır. Evet, 1 ile 4 deseydi karşılıklı olarak sıralamaları birebir aynı. Ama 1 ile 3 birbirlerinin karşılarına gelenler olduğu için farklı dizilimdedir. Doğru. D şıkkında bize demiş ki ikinci zincir ile dördüncü zincir üzerindeki şeker ve fosfat sayıları birbirine eşittir. Şimdi ikinci zincir ve dördüncü zincir sayı olarak şu an birbirlerine eşitler nükleotit sayısı olarak. Şeker ve fosfat sayıları da eşit olmak zorunda ama biz buradan bunu göremiyoruz. Çünkü bize burada şeker ve fosfatı göstermediği için kesin olarak bu yorumu sadece bu görselden elde edemeyiz. Bu yüzden cevabımız Denizli olacak.